Kenetli ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine, bu hasret bizim. Evet sevgili dostlar, Kuvayi Milliye Destanı'nda geçen ve hemen hemen hepimizin duyduğu ya da bildiği Nâzım Hikmet'in çok çok güzel şiirlerinden olan bir tanesi bu okuduğum şiir. Nâzım Hikmet, Haziran ayı dendi mi aklımıza gelen ilk şairlerden bir tanesi Nâzım Hikmet. Türkiye'nin gerçek anlamda en büyük ve en önde gelen şairlerinden birisi Nâzım Hikmet. Nâzım Hikmet'in birçok şiirlerini duymuşuzdur, biliyoruzdur muhakkak. Bizler ki Nâzım Hikmet'in şiirlerinde sevgili dostlar memleketimizi tanıdık. Bolu'nun Abant Gölü'nde yüzen alabalıklarını, Çukurova'nın pamuğunu, Erzurum'un yaylasını, Ankara Ova'nın, Ovası'nın keçilerini tanıdık bizler Nâzım Hikmet'in şiirlerinde. Giresun'un ağırlı, yağlı ağır fındığını, Amasya'nın mis gibi kokan elmasını, Gülhane Parkı'ndaki ceviz ağacını, aşık olduğu İstanbul'u tanıdık bizler Nâzım Hikmet'in şiirlerinde. Yine bizler ki Nâzım Hikmet'in şiirlerinde insanları tanıdık. Şeyh Bedrettin'i, Pir Sultan'ı, Kerem'i, Aslı'yı, Bayburtlu Zihni'yi tanıdık onun şiirlerinde. Orhan Kemal'i, Laz İsmail'i, kamyon şoförü Ahmet'i, Irgat Süleyman'ı, köylü Hatice kadını, mapustaki pederi, ceviz ağacından düşüp topal kalan Yusuf'u, fotoğraflarda büyü, büyüttüğü Mehmet'i, fedakar kadın Piraye'yi, Münevver'i, Beli Karınca'dan ince belli Vera'yı tanıdık şiirlerinde. Bizler ki Nâzım Hikmet'in şiirlerinde hapishaneyi, hapishaneleri tanıdık sevgili dostlarımız. Bir Çankırı hapishanesini tanıdık. Bursa hapishanesini tanıdık onun şiirlerinde. O hapishanede yazdığı, Piraye'ye yazdığı çok güzel şiirleri tanıdık. Ne güzel şey hatırlamak seni. Ölüm ve zafer haberleri içinde, hapiste ve yaşım kırkı geçmiş iken. Ne güzel şey hatırlamak seni, bir mavi kumaşın üstünde unutulmuş olan elin ve saçlarında vakur yumuşaklığı, canımın içi İstanbul toprağının. İçimde, içimde ikinci bir insan gibidir seni sevmek saadeti, parmaklarının ucunda kokusu sardunya yaprağının, güneşli bir rahatlık ve etin daveti, kıpkızıl çizgilerle bezenmiş sıcak, koyu bir karanlık.
Ne güzel, ne güzel şey hatırlamak seni. Yazmak sana dair, hapiste sırt üstü yatıp seni düşünmek, falanca gün, filanca yerde söylediğim söz, kendisi değil edasındaki dünya. Ne güzel, ne güzel şey hatırlamak seni. Sana tahtadan bir şeyler oymalıyım yine, bir çekmece, bir yüzük ve üç metre kadar ince ipekli dokumalıyım ve hemen fırlayarak yerimden penceremde demirlere yapışarak hürriyetin süt beyaz maviliğine sana yazdıklarımı bağıra bağıra okumalıyım. Ne güzel, ne güzel şey hatırlamak seni. Ölüm ve zafer haberleri içinde, hapiste ve yaşım kırkı geçmiş iken. Nâzım Hikmet Efendi.